Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın 33. bölüm özetiyle karşınızdayız. Seyran ve Suna'yı düğünden kaçıran Ferit ve Abidin gidilecek en güvenli yeri bulmaya çalışmaktadır. Seyran'la Suna ise korksalar da yollarından geri dönmemekte kararlılar. Saffet Ağa ve Kazım Ağa topluca Korhanlardan hesap sormaya yalıya giderler. Esme ise beklenmedik bir hamleyle Kazım'a öyle bir çıkış yapar ki Kazım şaşa kalır. Yalıdaki herkes Ferit, Seyran ve Suna'yı bulmak için el ele verir. Fuat ise Asuman'la beraber Ferit'e destek olmak için harekete geçer. Tarık ise her şeyin farkındadır ve Fuat'ı takip eder. Tarık herkesin olduğu gibi Fuat'ın da ensesindedir. Yalıya gelen haber ise her şeyi değiştirecektir.